on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Unutmayın, Mustafa Kemal Atatürk'ün ülkeye emanet ettiği kişiler sizlersiniz, gençlerdir. Sizin enerjiniz, sizin yetişmişliğiniz, sizin dünyayı sorgulamanız son derece değerlidir. O nedenle Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'ni gençlere emanet etti. Ve emanet ederken de gençliğe hitabesinde gerçekten son derece değerli, son derece değerli görüşleri de söyledi. Yani bir ülke işgal altındayken iktidar sahipleri eğer kendi ülkelerine sahip çıkmıyorlarsa sizler sahip çıkacaksınız diye kendi dilinden anlatıyor. Gençler, umutsuz olmayın. Umutsuz olmaya hakkınız yok. Böyle bir yetkiniz de yok aslında. Sizler bugünün ve geleceğin umudusunuz aslında. Ve sizler gerçekten ülkeyi alıp çağdaş normlarla tanıştıracak olan kişilersiniz. Siyaset alanında da, bilim alanında da, kültür alanında da, sanat alanında da, hemen hemen her alanda, girişimcilik alanında da e, Türkiye'yi ileriye taşıyacak olanlar sizlersiniz. Bizden daha iyi yetiştiniz, bizden daha iyi hayatı sorguluyorsunuz. E, dolayısıyla daha özgürsünüz. E, önünüze engeller çıkarılıyor biliyorum ama bütün bu engelleri aşacağız. Beraber güzel bir Türkiye'yi inşa edeceğiz. Böylece Mustafa Kemal Atatürk'ün hedef koyduğu çağdaş uygarlığı aşmayı sizlerle birlikte gerçekleştireceğiz. Buna yürekten inanıyorum. Gerçekten de çağdaş uygarlığa Türkiye'yi ulaştıracak ve aşacak olanlar sizlersiniz. O nedenle sizlere şükran borçluyuz.